Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battle Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dün birinci bölüm geldi. İzlemeyenler varsa mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş serinin de sonuna doğru yaklaşıyoruz. beş bölüm süreceğini tahmin ediyorum. Ama üçüncü bölümden sonra büyük ihtimalle beğenili ve izlenmeye göre devam edeceğim arkadaşlar. İstiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi de mutlaka takip etmeyi de unutmayınız. Oradan duyuruları yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu bölümde V V ikiyi karşılaştıracağız. Önceki bölümlerde bunlar kalmıştı. Şunları bir şöyle bir düzeltelim. Solider'le Germen Solider'li yapalım. Zaten üç tane varmış. Kısa sürecek. O zaman bir yüz kişi kapışır. Bu takımlarda yüz kişi rahat kapışır. İki takım. Bunun bölgeyi ayarlayamadım. Mesela onun mesela tam nasıl ayarlanacak hiç bilmiyorum. Şöyle işaretlemeye çalışıyorum ama dönmüyor. Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, oyuna geçelim. İlk oyunumuzda şu ikilisi karşılaşacak. Bir bakalım. Bir bakalım. Arada bir görüntü arkadaşlar bozabilir. Onu en geldiğince düzelteceğim. Bu askerler hangi takım olduğu söylüyordu. Şimdi yazmadı. Anlayamadım. Bir şuna da bakalım. Bunlar da arkaya bakıyorlar ilginç bir şekilde. Bunlar normal askerler. K diye başlatalım. Bunlar dönene kadar kaybettiler. Şimdi bu asker nereye gidiyorsunuz? Burada güzel bir çalışma var. Aslında bir fazla fark yok. Bakın kime kadar uzaktan uzaktan sıkıyorlar. İkisini de atak dedik ama olmadı galiba. Alman askerleri kazanıyor. Hiç yakınlaşıp da şeyde savaşan da yok yani. Yani karşı takım kaybediyor. Karşı takım U S askerleri ilk çıkış kaldı. Şöyle bir bakalım. Bunun hiç şansı yok.
yüzde kırk beş ama her iki takım da fena kapışmadı. Kazanan German askerleri oldu. Bütün Alman askerleri. Haydi ikinci maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar ikinci maçımız V V ikinin de son maçı olacak. Ya German Soldier'ler ya da German Machine'ler kazanacak. Bütün herkesi aynı tur olacağı için ben çekişmeli geçebilir. Daha da şunun şeyini anlayamadım. Mesela şunu döndürmüyoruz mu? Onu mesela hiç anlayamadım. Şunu biraz da yakınlaştırayım şöyle. Bir ayarlamasını da bilmiyorum yani. Bunu da ayarlayınca da değişmiyor. Bunu da değiştirmeyeyim bence. Ve dezavantaj olmasın. Başlangıç diyelim. Evet arkadaşlar. Alman askerleriyle Alman şeyine karşı ne? Buna mesela buraya bakıyor. Onu anlamış değildim. K diye başlatalım. Sık sık. O-, oraya git. Orada şey var sanki. Lan dönene kadar bitti. Ama gene belli olmaz. Mesela ne yapıyor hiç anlamış değilim. Bunlar net kazandı. Machine Guns'lar zaten fark atarak kazandılar. Düzelme şansı hiç yoktu. Niye ben mesela onu geri döndük, döndüklerini hiç anlam veremiyor, veremiyorum. Haydi bir sonraki tura. Bu turda German Machine Guns'lar kazandı. Evet arkadaşlar, German Machine'ler kazandı. Şimdi V V ikiden evinle çeviriyoruz. Zombie, Run Zombie, Skeleton Vinyl var. Zombie versus Running Zombie yapalım. iki yüz elli olsun. Ve bunun çevirmesini hiç anlayamadım. İlginç yani, niye böyle bakıyorsa. Neyse arkadaşlar, basın hoş diyelim. Evet arkadaşlar, zombiler var, bunlar da güçlüler.
Rakip zombi versus. Bakın bunlar nelermiş? Bunlar da zombi. Ama bunlar kesinlikle kazanır. K diyelim. Başlarsın. Bunlar koşuyor. Bunlar yanlış yere gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Yok, bunların hiç şansı yok. Bunlar en azından saldırgan zombiler. Farkı kazanacak kesin. Bir şey bile aramazlar. Bir mesela döndüler. Yani dönünce kilame başladı. İlginç. Tam tersi yapacağım. Tam tersi kirli adaka. Ama son olarak hiçbir avantajları yok. Ve fark atarak maçı kazandı. Mı acaba? Şu an aslında artık belli değil. Kim alır? Ama yüz sayı fazlalar. Ve ikinci zombiler, pardon takım bir olan zombiler kazandı. Helal olsun. Bunlar kazandı. Ne alaka? Hiç anlam veremedim. Neyse. Ekrana dönelim. Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, ik-, ikinci son maçımız Zombie versus. Skeleton Warrior'a karşı. iki yüz elli de kalmış. Ben de diyorum niye bu kadar uzun sürmüyor diye. yüz elli indireyim şunları. yüz elli versus yüz elli iyi bence. Sonra evili yaptıktan sonra ana Grass'e geçeriz. Ama daha çok maçlar var arkadaşlar. Fantastic'e kadar belki ilerleriz bu bölüm. Bakarız. Başlangıcı diyelim. Başlatıyoruz. Bunlar yine ruhu duymuyor. Ama tam zombiler. Skeleton Warrior'lar net alır. Geliyorlar bakalım. Savaşa geçtiler.
Sonra bir kişi vurdu. beş, altı. Şimdi diğer zombiler de atak geçecek. Kill alabilirler mi? Almaya başladılar. Takım bir zombiler. Şu an nerede başladınız? Eşit diyeceğim ama farkı atmaya başladı. Şu an esas olay şimdi başlayacak. Bakalım hangi takım daha çok dayanıklı. Skalyonlar bence alır gibi duruyor. Hızlı hızlı kapışıyor bakalım. Ve izlemek de zevkli ama bir tık sanki sıkıcı olmuş. Yani ücretli olarak alınacak bir oyun değil. Ve kazanan takım iki. Takım bir zombiler kazanıyor. Nasıl ya? Takım iki kazanıyor zannettim mesela. Helal olsun zombiler. Karşı zombiler kazandı. Yani çok da bir farklı kazanmadılar bunu ama yine de kazanan bunlar oldu. Helal olsun diyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki türde Ancient Greece'lerle karşılaşacak. Yani Romanlarla Spartanlar, Spartaküsler mesela. Büyük ihtimalle onlar iki yüz elli gene fazla, yüz ellilik kişiler iyi. yüz elli olarak ayarladık ve savaşa geçelim. Romanlarla Sparta'ya karşı. Onlar galiba Spartalardı. Bunlar da Romalılar. Bakalım. Tam Ro- Romalılara benziyor. İyi bir savaş olur bence. Kazanan bence Spartaküsler diye düşünüyorum. Başlatalım. Bunlar gene ters köşeye doğru koşuyorlar. Ama önemli olan ne doğru koştu değil, nereden geleceği önemli. Siz nereye gidiyorsunuz? Sen bu çok saçma olmuş yani. Mesela gidiyor. Ha, şimdi döndüler. Oo. Fight dönüyor. Biraz sonra açılan bir bakalım. Valla Romalılar sanki yeniyor gibi. Yunan serilerinde galiba full Yunan'daki seriler. Bakalım hangisi kazanacak. Haydi vurun. Haydi. Açık ara Romalılar değildi. Spartalar kazandı. Sen yanlış söylemişti. Olabilir. Bir kişi burada. İyiymiş. Son yirmi kişi kaldı.
Bu takımlarda hiç kimse kalmadı ve kazanan Spartalar oldu. Helal olsun. Spartalar Spartalarmış. Romalı sandım. Evet arkadaşlar, bir sonraki mücadele Spartalarla Whitman'lere karşı olacak. Bakalım hangi takım kazanacak? Savaşa arenasına geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki yani Spartalar versus diğeri nerede? Buradaymış. Whitman'lere, Whitman'lere bir bakalım. Bu arada sanki güçlü gibi duruyor. Başlatalım. Bizimkiler kaçıyor. Buna kovalıyor. İlk tur kazananlar kaçak dövüşüyor. Hep bu taraftakiler kaçak dövüşüyor. Hiç anlamış değilim. Koş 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 koş. Şimdi Allah'tan erkenden geri döndüler. Ve kaybediyorlar. Oha. Spartalar önde gibi duruyor. Şöyle bir şu açıdan bakalım. Kan kana geçiyor bence. üçe bir diyor. Hatta beşe sekize dokuza. Şimdi birazcık fark açmaya başladı. Bakalım kazanan hangi takım olacak ve kendi kategorisinde finale çıkacak. Bakıyoruz şu an inanılmaz bir şekilde Whitmansel gidiyor ve kazanan gene Spartalar oldu. Evet arkadaşlar, Spartalar Persiyan'a karşı bu turu kazanan direkt finale çıkacak arkadaşlar. Bundan sonra bir kez de fantastik yapıp bölümü bitireceğiz arkadaşlar. O arenaya, oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Perslerle Sparta karşılaşıyor. Bunlar Spartalardı yanlış hatırlamıyorsam. Diğerleri arkada olacaklar. Persler'i bir görelim. Bakın Persler güçlü gibi duruyor ama hiçbir belli olmaz. Şu açıyı bir ayarlayalım. Şurada kapışacaklar. Ve başlatalım. Savaş başladı. Bizimkiler yine kaçak taktiğini yapıyor Spartalar. Bir an hilal taktiği mi de düşünüyor ama o da olmadı. Kaçan kovanı taktiğini yaptılar. Ve şu an geri döndüler ve savaş başladı. Bakalım. Spartalar önde.
Yok, Spartalar kaybediyor galiba. elli iki elli beş. Ooo. Spartalar ağır galibiyeti alıyor diyebiliriz. Bir kişiyi bakım alabilecekler mi? Persler. Persler bu turu kaybederek eleniyor ve Spartalar bir üst tura çıkıyor. Tebrikler Spartaküsler. Evet arkadaşlar, Fantastic kategorisine geçiyoruz. Orklarla Giant Ogre'ye karşı olacak. Bunlardan da iki maç daha olacak bu maç birlikte. Üç maça çıkacağız. Sonra bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, orklar bakalım. Bunlar ork da olabilir. Giant Ogres de olabilir. Tam emin değilim. Karşıdakiler de bu ne? iki metre yaratıklar var. Bunlar net alıyor. Savaşı başlatmak adına şöyle bir geri alalım. İkisi de yüz elli kişiler var. Adaletli ama buna da dev gibi gözüktüğü için fazla duruyor. A, savaş başlasın. Ve şu an her klasik şu taraftakiler kaçıyor. Bunlar kovalıyor ama bunlar kovalaması size için kötü olacak. Savaş kısa sürebilir. Her an bitebilir yani. Bunlar gülleciler galiba. Ve bunlar şimdi saldırmaya başladı. Ağır yenilgiye hazır olun. Uf, bir koydu bir de bitti ya. Bir kişiyi öldürdüler. İki kişi öldü. Bunlar bir tane orklar. Üç kişi vurdular. Gene de takım iki Giant Osinler kazandı arkadaşlar. Buna pardon, bunlar Giant Osinler. Şu killer'e bakınca kafam biraz karıştı arkadaşlar. Giant Osinler bence bu turun net kazananı olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki kapışmamız Giant Ogre ile Dwarf'lara karşı. Giant Ogre kadar büyük kişi olursa bence kafa kafaya gidebilir ama Giant'ler, Giant'lar net kazanır diyorum. Arenaya geçelim. Evet arkadaşlar, bizim bu canavarlarla diğer canavarlar nerede? Adamlar o kadar büyük ki fark edemedim bile yani. Siz düşünün. Bunlara karşı bu sefer kaçan bizimkiler olacak. Takım birlikler hep kaçıyor, onu fark ettim. Başlangıç değilim.
Ve buna birazcık kaçmaya başladılar. Bunun kaçması da çok komik oluyor. Şimdi buna gelecek, pişman edecek bunlar. Buna geri döndü. Fight başladı. Bir kişi bir aramazda diyecektim ama aldı. Direkt içinden geçtiler. Üç kişiyi ancak alabildiler. Ve Giant Ok Leysler kazanıyor. Dwarflar ağır yenilgi aldı. Ve arkadaşlar bölümün son kapışması Giant'lar yine Giant'lara karşı olacak. İlginç bir kapışma olacak. Çok da merak ediyorum neler olacağını arkadaşlar. Bölümü bitirmeden önce size şunu göstereyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, yani yarın gelecek bölümde arkadaşlar, hayvanlar, festivaller var. Büyük ihtimalle bu dördün, bu üçünü falan oynayabiliriz ya beşini oynayabiliriz. Diğer çok isterseniz seriyi bitirmek adına son ikisini oynayıp full hepsini kapışmaya sürebilirim arkadaşlar. Sizin beğeniniz de çok önemli. Üç bölüm gelecek. Bu ikinci bölüm. Yanında bir bölüm gelip bu seriyi belki de bitireceğim arkadaşlar. Arenaya fazla uzamadan geçelim. Bakalım bunlar bizim cüsseliler. yüz elli iki kişi. Diğer rakip. Oo, bunlar da dev. Şimdi kimler kazanır hiç belirsiz. Bakalım hani iki devler kazanacak. Bence esas rakip bu ikisi olacak. Zaten ikisinin de adı aynı olduğuna göre aynı tür familya ait. Efsane kapışmayı başlatalım. Birler gene kaçıyor, ikiler kovalıyor. Kaçan kovalanır mantığı. Ama bakalım yani şu an hiçbir şey belirsiz bu maç. Oo, buna taş fırlatıyor. Sonunda killer yok. Uzun bir süre bir savaş. Bir tane kirada. Hadi. Bir bir. Bu maç inanılmaz uzun sürece belli oldu. üç dört. Yine Giant Ogri'ler kazanıyor gibi, kazanacak gibi duruyor. Jöle kişinin ölmesi birazcık zor. Ama Ogris'ler inanılmaz güçlü. on üç oldular.
Ve uzun süren bir şeydi, birazcık az kişi koyabilirdik. Bir elli kişi falan. Sonrasında hiçbir şey belli olmaz. Sonra yirmi iki dokuza yirmi, yirmi dört, yirmi beş, on bir, yirmi altı, on iki iyi baskı kurdular. Rakip aslında belli olmaz. Aldatabilir de. Bir on altı kişi falan fazlalar derken farkı arttırmaya başladılar. Bölümün son maçı inanılmaz kuvvetli geçiyor. Bir de şöyle bir bakış atalım. Yani şöyle bakış daha iyi. Sonrasında bir fark yok ve nedense killer yazılmamış gibi mi geliyor. Son doksan altı ile doksan dörtte iki kişi sayısı var, fark var. Sonra her şey belirsiz yani kim kazanacak. Bakın kişi sayısı azalmaya başladı. Kazanan kim olacak? Büyük bir merakla bekliyoruz. Şu an eşitler. Vay be, buna da zorlayan kendi familyası oldu. Bakalım şu an aslında çok büyük bir, pek bir fark yok. Son tur kaybedecekler mi Ogrisler yoksa diğer Giantlar kazanacak mı? Şu an her şey belirsiz. Her iki takımdan da elliye yakın kişiler kaldı. Ama nasıl buna elli kişi kadar kişi kaldı hayret ediyorum. İyi dayandı. Bayağı her takım da iyi dayandı. Güç olarak Ogrisler daha kuvvetli diye tahmin ediyorum. Bakalım şu an eşit gidiyor diyebiliriz. Bu tur bayağı uzun sürdü. Bakalım kazanan hangi takım olacak? Şu an inanılmaz fark azaldı. Şu an hiçbir şey belli olmuyor. Son dakikada her şey son beş kişiye bakar. Ama sanki ilk takım takım bir kaybedecek gibime geliyor.
Ve artık çok az kişi kaldı. Her an belli olacak şampiyonu bu turda. Ve son fark inanılmaz azaldı. on altıya on dört, on üç, on iki. beşin altını beşi gören ilk elenir. Sonra mesela on ikiye sekiz, on bire yedi, ona yedi ama artık şansı yok. Kazanan artık bir dakika içinde belli olacak. Rakip de baskıyı kurdu. Kazanan bakalım kim olacak? Şöyle bir ayarlayayım kamerayı da. sekize üç, sekize iki, yediye iki, yediye bir ve kazanan Giant Ogrisler, yani takım bir kazandı. Güç olarak takım bir kuvvetliydi ama takım iki de iyi savaştı, iyi dayandı. Takım bir de kendini yani daha güçlü veya eşite yakın yapanlar yine kendi ailesi oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde, yani yarın gelecek bölümde hayvanlarla karşı başlayacağız. Tavuk, penguen, kaplumbağa, kanguru ve T-Rex. Güzel. Çok ilginç bir kapışmalarla başlanacak savaş. Kazanan hangisi olur bilmiyorum ama büyük ihtimalle üç grup veya beş grubu da yapabiliriz arkadaşlar. Ya da üç grupla yapıp seriyi bitiririz veya isterseniz hızlı hızlı iki tur çekip bu seriyi tamamen bitirebiliriz arkadaşlar. Bu seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer bu serinin tamamen bitirmemi istiyorsanız, yani tüm kategorinin bitirip son bir turnuva olarak yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Peş peşe çekip bu seriyi de bitiririz arkadaşlar. Yoksa yazın bu seriyi çekip bitirelim arkadaşlar. Ama daha hızlı merak ediyorsunuz, yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Hangi oyunu oynayayım yorumlarda belirtmeyi de unutmayınız. Yorumlarda Stardew Valley yazmışsınız önceki bölümlerde. Başlamayı çok düşünüyorum ama yeni çıkmış oyunlara daha çok ağırlık vermeyi de düşündüğümden onları birazcık geri plana attım. Buradan da kısa bir duyurusunu yapayım. Yarınki bu oyunda, Battle Simulator oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.